Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, sağlıklı, huzurlu ve keyifli geçiyordur. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi, niyet ettiğiniz kişiler sizler için, daha doğrusu sizlerin onun hakkında ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi varsayıyorlar, düşünüyorlar. Yani sizle alakalı kendilerince izlenimleri nelerdir? Onlara göre siz e, ne hissediyorsunuz? Nasıl bakıyorsunuz? Duruşunuz nedir? Bunları yani karşı tarafın gözünden irdeleyeceğimiz bir açılım olacak. Kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Yine her zamanki gibi sizlere faydalı olmasına niyet ederek açılımıma sizleri bekletmeden hemen başlıyorum. Şimdi öncelikle niyet ettiğiniz kişiler kolektifte sizlerin onlar hakkında ne düşündüklerini düşünüyorlar. Düşündüğünüzü düşünüyorlar. Joker kartıyla başladık. Şimdi partnerinizin biraz böyle hayatında keyfine baktığını, anlık hareketlerde bulunduğunu, çok fazla planlı programlı hareket etmediğini, biraz hatta flört enerjisi de olabilir. Bu hepinizde olmayacaktır yalnız. Yani kimileriniz partnerinizin biraz flört havasında olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Kimileriniz ise Joker, yani şu sıralarda hayatı birazcık anlık yaşadığını, çok fazla kafasında bir planı belki olmadığını düşünüyorsunuz karşı tarafın. Değnek beşlisi. Kendi içinde bir takım onun çatışmaları vardır. Yani kendi içerisinde çok böyle huzurlu, net, sakin, işte planlı, programlı, ne yapmak istediğine dair bir önünde bir çizelgesi, bir programı olan bir insan değil de daha çok biraz böyle e, anlık yaşayan, değnek beşlisiyle belki kendi içerisinde işte farklı fikirlere sahip, işte bir gün farklı düşünüyor olabilir, ertesi gün farklı bir fikre sahip oluyor olabilir. Kendi içinde belki kendisiyle biraz çatışan da bir ruh halinde olduğunu düşünüyor musunuz? Karşı tarafın ve imparator. Ama dışarıya yansıttığı bir imparator. Yani ya bu içerisindeki çatışmaları dışarıya yansıtmadığını, yansıtmamaya çalıştığını, kendisini hep böyle daha sağlam, daha eril enerji, daha soğuk ya da daha böyle keskin göstermeye çalıştığını düşünüyorsunuz. İmparator kartla beraber biraz ego yaptığını da düşünüyor olabilirsiniz. Yani dışarıya biraz daha sağlam gözükeceğim diye. Hani sanki her şeyin kararını o veriyormuş gibi. E, sanki kendisinden başka bir şey düşünmüyormuş gibi.
Hani bazılarınızın partneri evet birazcık ben merkezci enerjiler çalıştırıyor olabilir. Ama burada daha çok ağırlıklı olarak şöyle bir enerji var. Yani süreci sanki karşı taraf yönetmeye çalışıyor. Yani e, karşı taraf için siz diyorsunuz ki e, kendi içinde her ne kadar çatışmaların olsa da, her ne kadar bir planın, programın, bir netliğin olmasa bile kendini dışarıya öyle bir yansıtmaya çalışıyorsun ki yani sanki sen her şeyden emin misin gibi, işte her şeyin sana göre bir zamanı var. Sen atacağın hamleleri sanki çok hani tasarlamışsın. Her şey senin kontrolün altındaymış gibi kendisini gö- kendini gösteriyorsun diyorsunuz karşı taraf için. Yani gerçekte böyle olduğunu düşünmüyorsunuz özetle. Para dörtlüsü, yani çok cimri enerjiler, dışarıya ser verip sır vermeme halleri. Ama diyorsunuz ki aslında sen bir kupa ası, belki benden de bir fırsat bekliyorsun. Yani aslında çok da gözüktüğün gibi olduğunu düşünmüyorum diyorsunuz siz karşı tarafa. Bence gösterdiğin farklı. Ben seni biraz tanıyorsam içinde içinde istediklerin, içindeki ruh hallerin çok daha farklı. Bakın kupa beşlisi bile var burada. Aslında sen bir şeylerden pişmansın. Hatta pişmanlıklarını bile belki imparator enerjisiyle maskelemeye çalışıyorsun. Korkuların var, pişmanlıkların var. Aslında yenilik, özgürlük, duygusal fırsatlar istiyorsun hayatında. Yüklerinden kurtulmak istiyorsun. Belki benden duygusal bir takım hamleler bekliyorsun. Ama dışarıya gösterdiğin imparator ve para dörtlüsü. Yani çok fazla kendinden taviz vermeyen bir e, erkek duruşunda kendini gösteriyorsun. Ama iç dünyan tamamen farklı diyorsunuz bu kişi arkadaşlar. Yani karşı taraf şunun farkında. E, sizin iyi kötü onu tanıdığınızın farkında. E, kendisini çok fazla böyle dışarıdan gösterdiği imparator enerjilerinde olmadığını sizin bildiğinizin, sizin bunun farkında olduğunuzun da farkında karşı taraf. Yani demek ki burada e, çok fazla yeni bir tanışıklık yok. E, ya da siz bu kişinin böyle çok her şeyi, her dediğini yapamadığını artık fark ettiğiniz için de hani o kadar da maskülen bir enerjisi olmadığını ya da o kadar da güçlü olmadığını gördüğünüzü, yani onun iç dünyasını gördüğünüzü e, iyi kötü biliyor bu kişi. Tabii ki bunun derecesi kişinin, kişiden kişiye göre değişir. Kimileriniz çok biliyordur, kimileriniz az biliyordur ama e, siz bu kişiyi biraz çözmüşsünüz. Özellikle pişmanlıkları ve korkularıyla alakalı kendi içinde bunları kapatan bir yapısı olduğunu, dışarıya tam tersini aslında gösterdiğini karşı tarafın çözmüşsünüz. Karşı taraf sizin kendisiyle alakalı bu düşüncelere sahip olduğunuzu da varsayıyor zaten açıkçası. Ama dışarıdan da hala beni biraz işte flörtöz görüyor olabilirsin. Hala biraz e, çok aklı havada, çok böyle aklı başında görmüyor olabilirsin diyor karşı taraf açıkçası. Peki siz onunla alakalı onun ne hissettiğini düşünüyor musunuz, varsayıyor musunuz? Ona da bir bakalım.
Siz bu kişiye acaba ona göre ne hissediyorsunuz? İmparator geldi tekrar. Bir kere burada şöyle bir enerji var. Hem siz karşı tarafı evet böyle görüyorsunuz. Hem de aynı zamanda karşı taraf da sizin biraz duygularınızı kontrol altında tuttuğunuzu düşünüyor, hissediyor. Yani diyor ki o bana karşı bir kupa kraliçesi. Ee, ama burada bu kupa kraliçesinde şöyle bir enerji yok. Yani her türlü bana anlayış gösteren, her durumda, her şartta bana şefkat gösterir gibi değil. Senin kişiliğin, kimliğin zaten bu. Yani senin sevginin içerisi biraz şefkat, merhametli bir harmanlanmış bir sevgi. Senin sevme biçimin bu. Bir kupa kraliçesi, naif bir bayansın, ince bir ruha sahipsin. Ama bana karşı duygularında da artık bir imparator enerjisine geçme durumun var. Özellikle haberleşme konularında değnek sekizlisi. Yani içinden geldiği gibi mesaj atmıyorsunuz belli ki veya içinizden geldiği anda, içinizden geldiği kadar her şeyi belli etmiyorsunuz bu kişiye. Sizin de duygularınızı bir kontrol altına alma, kendinizi yönetme haliniz var açıkçası. Daha sağlam, daha ağır, daha yavaş ilerliyorsunuz siz artık duygularınızda. Yani sizin bu kişiye karşı duygularınızın bu şekilde olduğunu düşünüyor. Belki bir eksilme yok. E, hala dediğim gibi merhamet tabanlı ancak kontrol altına tutulan bir takım duygular var burada. Mahkeme ve duygularınızı sorguladığınız şeyler var sizin de bakın. Korkular var veya sizin için duygusal dünyanızda bir takım belirsizlikler var. Özellikle de bir basamak, bu iş bir basamak daha ilerler mi, ilerlemez mi, yoksa ben arkamı mı dönsem artık vazgeçmeli miyim? Sizin duygularınızda karşı taraf bunlar olduğunu düşünüyor. Hissediyor diyelim ya da düşünüyor. Yani her an arkanızı dönüp tüm çabalarınızdan, uğraşlarınızdan burada vazgeçebilme enerjilerine doğru geçiyorsunuz. Çok fazla sorgulamalar var mahkeme kartıyla. Duygularınızla çok uğraş, uğraştığınızı düşünüyor aslında karşı taraf sizin. Ama siz de biraz perdeliyorsunuz. Hem birazcık korkular var hem de imparator ve ayla perdeleme de var. Yani biraz dışarıya çok fazla yansıtmama, daha çok kendi içinde tutma bunları. Kesinlikle duygularınızı bu şekilde yaşadığınızı düşünüyor ve Tılsım Prensi, yani bu hikayeden, bu ilişkiden artık bir adım, bir basamak ileri gidilebilir mi? Böyle bir fırsat, imkan ya eril enerjiden ya işte sistemden, hayattan gelir mi? Yoksa ben artık tüm emeklerimden vazgeçip kupa sekizlisiyle bir arkamı dönüp artık bırakma enerjisine mi geçmeliyim? Bunları çok sorguladığınızı, hatta zaman zaman bu duygusal enerjilere girdiğinizi düşünüyor sizin karşı taraf açıkçası.
Daha yavaş ilerlediğinizi düşünüyor. Daha sağlamcı, daha emin adımlarla daha ağır ve daha yavaş ilerlediğinizi düşünüyor duygusal yaşantınızda. Yani aslında baktığımızda burada duygularda çok bir eksilme yok. Sadece duyguları yansıtma şeklinde bir farklılık var. Yani karşı taraf sizin duygularınıza dair böyle bir izlenimde açıkçası. Ve bana dair muhtemelen duygusal dünyada bir takım soru işaretleri var. Haklı olarak yani belki de bir takım soru işaretleri var, belirsizliklerim var. Belki benim sana karşı hissettiğim duygularla alakalı belirsizliklerim var. O yüzden de benimle çok fazla iletişime geçmeyi tercih etmiyorsun ya da işleri çok fazla sen de ağırdan alıyorsun. Geciktiriyorsun. Yavaş ama temkin toprak enerjilerinde ilerliyorsun zaman zaman diyor karşı taraf size açıkçası. Sizin hissiyatlarınızla alakalı da e, düşündüğü bu. Peki sizin hayatınızda neler yaptığınızı düşünüyor? Ona da bir bakalım. Acaba beni dinleyen taraf kendi güncel hayatında ne durumdadır, neler yapıyordur? Kupa altılısı, biraz geçmişe özlem var burada veya geçmiş zamanları düşünmek. Bu şey de olabilir. Sizin güncel yaşantınızda geçmişten çocukluk arkadaşlarınız veya geçmişten işte arkadaşlıklarınızla bir takım bir şekilde temas halinde olduğunuzu da düşünmek olabilir. Belki kimileriniz, şimdi beni dinleyen bazı kişiler geçmiş arkadaşlıklarıyla, geçmiş dostlarıyla pozitif yani iyi arkadaşlıklardan bahsediyorum. Bir temas halinde olabilirler. Yıllardır görüşmediği arkadaşlarınızla görüşüyor olabilirsiniz veya geçmiş arkadaşlarınızla belki şu anda yakın bağlar kuruyorsunuzdur. Onlarla bir araya gelip zaman geçiriyor olabilirsiniz. Kimilerinizde böyle bir şey olabilir. E, kimilerinizde de sizin biraz böyle geçmiş zamanları özlediğinizi, bu illa bu kişiyle ilgili değil. Belki hayatınızın daha saf, daha masum olduğu, geçmiş yıllarında daha mutlu olduğunuz, daha her şeyin e, kirlenmemiş olduğu yıllara bir özlem duyuyorsunuz belki de. Sizi biraz bu modlarda görüyor olabilir güncelde. Belki böyle paylaşımlar yapıyorsanız.
Ama çok tılsım enerjisindesiniz. Bence bakın ermiş kartıyla da geldi. Bir kere hayatınızı gözden geçiriyorsunuz. Kendinizi gözden geçiriyorsunuz. Artık böyle her şeye çok hemen tepki veren, her şeye hemen atlayan bir modda değilsiniz. Kendi güncel yaşantınızda da bir ağırlığınız var. Tılsım kraliçesi. Kendinize bakıyor olabilirsiniz. Ya da hayatın biraz daha somut alanlarına yatırım yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Yani daha çok kendinizi geliştirmek, dinlemek, daha olgunlaşma enerjileri var burada güncelde sizle alakalı. Kendinizce bir takım hayatınızla alakalı başlangıçlar belki yapıyorsunuzdur. Belki yeni fırsatlar kovalıyorsunuzdur ama daha çok bana eylemsellikten ziyade daha çok kendi içinde bir güç toplama süreci gibi hissettirdi. Çok aşırı aktif görmedim çünkü kartları. Daha çok böyle kendi içinizde olgunlaşma, bir şeyleri yerli yerine koyma, hayatınızda da böyle olgun, oturaklı kararlar alma, hareket etme enerjilerini de görüyor karşı taraf sizi. Kılıç yedilisi ay. Belirsiz olan durumlardan direkt kaçıyorsunuz, kaçınıyorsunuz zaten. Bakın burada ikili ilişkilerden biraz uzak durmak var. Sanki son zamanlarda güncelde çok fazla ilişki, özel yani romantik bir ilişki kurmadığınızı düşünüyor karşı taraf sizin. Yani bu kişiyle iletişiminiz yoksa başkasıyla da yok demek ki. Yani siz biraz zaten ikili ilişkilerden uzak duruyor gibisiniz. Bakın bu alt sıra tamamen zaten bunu anlattı. Çünkü beraberliklerle alakalı ciddi bir kılıç üçlüsü var ve ay kartı var. Yani hala içinizde bir takım sıkıntılar, atılamamış bir takım durumlar var. Belirsiz hissettiğiniz kendiniz durumlar var veya belki bilinçaltı etkileriniz var. Tam arındığınızı belki hissetmiyorsunuz. O yüzden burada bir ermiş de gelmiş olabilir. Yani daha bir kendi içinizde bir biraz daha yalnız kalmaya, biraz daha kendinizi dinlemeye belki ihtiyacınız var. Yani karşı taraf sizi biraz enerjinizi kendinize dönük görüyor. Daha kendine dönük bir enerjide olduğunuzu düşünüyor güncelde ve kesinlikle burada kılıç yedilisiyle ilişkilerden, romantik ilişkilerden, flört enerjilerden çok uzak veya kaçan, birazcık uzak duran bir enerjide güncelde sizin olduğunuzu düşünüyor açıkçası. Hani o yüzden şurada başta da zaten şunu söylemek içimden gelmiş demek ki. Biraz daha hayatın kirlenmemiş yanlarını özlemek, geçmişi özlemek, çocukluk zamanlarını. Burada bir saflık teması da olduğu için bunları özlemek. Belki güncelde şu sırada yaşanan ilişkileri çok onaylamıyor olabilirsiniz. İlişkilerden o yüzden biraz uzak duruyor olabilirsiniz. Kendinizi biraz daha kendi içinize çekmişsiniz ama böyle bir yalnızlık gibi de değil bu. Enerjiniz sadece biraz daha kendinize dönük. Onun haricinde hayata karşı çok böyle ki geri planda değilsiniz. Büyücü kartı var çünkü. Hayatın içerisinde her an büyük bir değişim, büyük bir başlangıç, güzel bir şeye girişme enerjiniz de potansiyeliniz de şu anda mevcutta duruyor açıkçası. Yani güncelinizde karşı taraf böyle yorumluyor. Peki ona göre sizden bir eylem gelir mi ki şu anki kartlarda hiç bu çok mümkün gözükmüyor ama ona göre sizden ona bir eylem gider mi veya siz bir eylemde bulunmayı düşünüyor musunuz acaba kendi iş dünyanızda?
Kılıç sekizlisi, eylem konusunda direkt bir kılıç sekizlisi. Yani benim zaten yapacak bir şeyim yok ki durumundasınız kesinlikle. Joker de var gerçi burada, yıldız. Burada biraz vedalaşma enerjisi de var ama şimdi yıldız kartı bazen vedalaşmaktır biliyorsunuz ki. Yani siz birazcık açıkçası akışa bırakmışsınız. Araba kartıyla ben ne istediğimi bileyim de ben kendi içime net olduktan sonra karşı taraftan adım gelir gelmez, ben atarım atmam. Yani sanki çok bunlara odaklı olmadığınızı düşünüyor karşı taraf sizin. Tabii ki burası gerçeği yansıtmak durumunda değil bu arada arkadaşlar. Yani siz böyle olacaksınız diye bir şey yok. Karşı taraf size eylemsellik konusunda daha çok rahatlamaya, huzur bulmaya, sükun bulmaya, netlik ve özgüven kazanmaya odaklı olduğunuzu düşünüyor. Yani eylem konusunda karşı taraf aslında ben atayım noktasından ziyade biraz daha net olmak, geçmişi biraz belki arkada bırakmak, bir şeylerle, olumsuzluklarla belki vedalaşma enerjinizin, niyetinizin biraz daha yoğun olduğunu düşünüyor. O yüzden biraz akışa bıraktığınız, bıraktığınızda düşünüyor olabilir. Daha böyle belki de belki daha ne yapmak istediğini bilen bir enerjiye geçmek için belki beklediğinizi de düşünüyor olabilir sizin, bazılarınızın. Ama burada bir kılıç sekizlisi olduğu için yani sizin çok da yapacak bir şeyiniz yok. Yani benim bu saatten sonra çok da böyle eyleme geçsem ne olur, geçmesem ne olur gibi bir durumda olduğunuzu, böyle düşündüğünüzü. Joker kartı biraz da hayattan zaten birazcık davet beklemektir aynı zamanda. Hayattan birazcık akışın içerisinde bir şey gelişirse ona göre belki ona uyum sağlarım demektir. Çok da böyle şey değilsiniz ama yani atıyorum eyleme geçme anınız geldi. Yani hayat sizi biraz sahneye davet etti. Bu konuda çok da böyle çekimser duracağınızı düşünmüyor. Yani hatta belki araba kartı bir net bir tavır, net bir karar, net bir hamle de sizden görebilir. Veya konuşmalarınızın, tavırlarınızın, kararlarınızın ve söylemlerinizin net olacağını düşünüyordur karşı taraf sizin. Çok aşırı çekimser kalacağınızı düşünmüyor ama burada ekstra bir hani eyleme geçmenize dair bence bir çok ekstrem bir düşüncesi olduğunu dediğim gibi düşünmüyorum açıkçası. Peki ona göre sizce siz de, yani siz hala bu ilişkinin, bu bağlantının bir şansı olduğunu kalben düşünüyor musunuz? İnanıyor musunuz? Yani kendi içinizde bu ilişkiye bir şans veriyor musunuz? Ya da bu ilişkinin hala bir şansı olacağına dair bir hissiyatınız, bir inancınız iç dünyanızda acaba var mı? Karşı taraf bu konuda ne düşünüyor veya neye inanıyor? Ona bir bakalım son olarak.
Yine Joker geldi. Bence ancak bir sıfırlanma olursa, para altılısı. Burada bir takım fedakarlıklar yapılması gerekiyor. Şimdi çok aslında iki enerji de geldi burada, doğrusunu söylemek gerekirse. Bir kere artık e, sonucu net bir şekilde görmeniz, yani sizin mantığınıza bir kere hitap etmesi gerekiyor. Yani diyorsunuz ki hayır asla bir daha bir şansımız olmaz diyemem diyorsunuz sanki karşı tarafa göre. Yani ben artık hiçbir şekilde hissetmiyorum. Hatta işte bir şansımız yokmuş gibi hissediyorum dediğinizi hissettiğinizi zannetmiyor ama çok fazla sizin mantığınıza hitap etmesi gerekiyor. Yani bu durumun sonu nereye gidecek? Bir netlik, bir sonuç, bir amaç, yani bir hedefi sanki görmeniz gerekiyor. Bir şeylere biraz daha inanabilmeniz adına. Özellikle el enerjinin bir para altılısı, yani biraz daha cömert, biraz daha fedakar, biraz daha paylaşımcı, destekleyici, yapıcı enerjilere geçmesi gerekiyor. Onun haricinde siz bu ilişki devam etse bile bir para beşlisi olacağına kendinizi mantığınızda inandırmışsınız. Yani maddi manevi yoksulluk, yalnızlık, yoksunluk çekmek diyelim ya da. Yani ilişki belki bir şekilde gider, belki bir şekilde tekrardan bağlantı kurulur, iletişim kurulur ama çok doyurucu bir iletişim olmaz veya çok doyurucu bir ilişki, benim kendimi hiç yalnız hissetmediğim, gerçekten beslendiğim bir ilişkide olacağını ben şu an mantığıma oturtamıyorum da dediğinizi düşünüyor olabilir. O yüzden de birazcık size göre bu cevabın sor, e, bu sorunun cevabı el enerjinin ne kadar size paylaşımcı, yani ne kadar para altılısı enerjisinde olabildiğine ve ne kadar bu mantığınızın buna inanabildiğine bağlı olarak bu ilişkiye daha yüksek bir şans veya daha az bir şans verme eğiliminde olduğunuzu hissediyor veya düşünüyor karşı taraf açıkçası arkadaşlar. Ne çok aşırı karamsar ne de çok böyle hani ben hissediyorum her şey mükemmel olacak kadar da uçtuğunuzu düşünmüyor açıkçası karşı taraf sizin. Evet, karşı tarafın gözünden siz bu şekildeydiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki sorularda, açılımlarda ve konularda sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.